Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bugünkü yetiştirebilirsek bugünkü diyeyim. Olmazsa yarın yapacağımız mezatı çıkartacağım. Bunlar dişi kafilesi. Bir göstereyim. Gel bak, gel gel. Güzellik gel. Bu çıkartacağım kuşların hepsi dişi. Şöyle boz dumanlı kirli bir dişi. Bıyıklı perçemli. Yine şöyle boz bir dişi. Aman aman. Yine böyle boz perçem bir dişi. Böyle bir takka perçem bir dişi abi. Şöyle artık beyaz ak kuyruk dedikleri bu olsa gerek.
<laughs> Aynen öyle.
Beyaz ak kuyruk dedikleri bu olsa gerek. Bak. Yine böyle bir tane daha takka perçem bir dişi. Yine şöyle bir çok yakışıklı, çok da yemli bir dişi Arap. Çok güzel maşallah. Gaga göz bembeyaz. Gel buraya. Yine aynı Araplardan uçan bir hayvan. Bunu da uçurmak isteyen genç olan uçan bu. Yine genç bir kirli. Bunlar hep uçuyor genç olanlar. Şöyle bir takkalı bir dişi. Bu boz dumanlı grup, grubu da zaten efsane grup. Geç, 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 geç. Şu yavruyu da makaslamışlar. Ben de genelde makaslıyorum etine versin diye. Bu da uçan bir hayvan.
Bakın bu dişileri kaçırmayın arkadaşlar. Bir familya. Boz dumanlı, boz dumanlı kirli bir familya bu. Gel buraya. Yine aynı boz dumanlardan erkek gibi bir dişi. Yine boz dumanlı bir dişi. Kursakları çok yemli. Bakın bu alayda yeni yeni hedef görmeye başlıyor. Çok sistemli bir hayvan. İzlemek isteyen bu alayı da izleyebilir abi. İzletebiliriz bu alayı. Çok sistemli, böyle hedefi düşürmüş vaziyette, bilginiz olsun. Abi dişiler, dişiler bunlar. Şimdi biraz sonra da erkeklerini çekeceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abi. Şöyle bir göster abi. En son.
Açayım.